Merhabalar. Uzman ders videolarına hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu cebirsel ifadeler. Cebirsel ifade nedir? En az bir tane bilinmeyen, biz buna değişken diyoruz. Ve en az bir tane işlem içeren ifadelerdir. Evet. Şimdi bize verilen soruda bilinmeyenler varsa işte biz bu bilinmeyen kısımlara değişken diyoruz. Mesela yaşımın iki katı diye bir cümle geçiyor soruda. Yaş bilinmediği için biz buna x diyebiliriz, a diyebiliriz, b diyebiliriz. Yani istediğiniz sembolü gösterebilirsiniz yaş için. Diyelim ki genelde matematikte x, y kavramları kullanıldığı için biz de burada x kullanalım. X diyelim yaş. Yaşın neyi? 2 katı çarpı 2. Bu şekilde gösterebilirsiniz. X çarpı 2'yi bu şekilde gösterebilirsiniz. Veya araya hiç nokta veya çarpı işareti koymadan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Paramın 5 eksiği. Buna x demeyelim de paraya P harfiyle gösterelim. 5 eksiği nedir? Paradan 5 eksildiğine göre 5 eksiği, eksi 5. Kitap sayımın yarısı. Kitap sayıma mesela K diyelim. Kitap sayısına. K'nın neyi? Yarısı. 2'ye böldüğüm zaman kitap sayımın yarısını bulmuş olurum. Elmaların 10 fazlası. Elmaların sayısına E dersek 10 fazlası artı 10'dur cebirsel ifadem. Burada ne demiş? Sayının 10 fazlası. Sayıya x dersem x'in neyi? 10 fazlası. Sayının 5 eksiği. X sayımının neyi? 5 eksiği. 5 çıkarttığım zaman denklemi oluşturmuş olurum. Sayının yarısı. Sayıya bu sefer y diyelim. Y'nin yarısı. 2'ye böldüm y'yi. Sayının 3 katı. Ne diyelim sayıya? Z diyelim. 3 katı 3z. 3 çarpı z de diyebilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz. Sayının 3 katının 7 eksiği. Sayıya hangi harfi verelim? A diyelim. A'nın 3 katının 3 katını buldum bakın. 3A oldu. 7 eksiği 7'yi çıkarttım o sayıdan. Sayının 7 eksiğinin, bak cümleye sırayla bakıyorsunuz. Sayının 7 eksiği. Sayının önce sayıyı A dedim. 7 eksiği budur. Sonra bunun neyi? 3 katı. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yazarsanız sayının 3 kere 7 21. 21 eksiğini bulmuş olursunuz. Ama ne diyor? Sayının 7 eksiğini önce hesaplayın. Önce bunu hesaplayın. Parantez unutmayın. Sonra onun 3 katını alın. Çarpı 3. Sayının 5'te 1'i. Sayıya x dedim. Onun 5'te 1'i nedir? Çarpı 1 bölü 5. 5'te 1'ini bu şekilde bulurum. Evet. Şimdi de cebirsel ifadesi verilen ifadeleri, daha doğrusu cebirsel ifadeleri biz sözel anlamlarını çıkartmaya çalışalım. Burada ne diyor? Sayının iki katının, sayının önce iki katı, önce çarpma işlemi yapılır. İki katının 3 fazlası. Şimdi bazı arkadaşlar sayının 3 fazlasının 2 katı diyebilir burada. O yanılgıya düşmeyin. Önce nedir? Sayının 2 katı. Önce buradaki çarpma işlemi yapılır. İşlem sırasını biliyorsunuz. Ondan sonra 3 katını, 3 fazlasını alırız. Burada nedir? Sayının 5 katını alırız önce. Sayının 5 katının neyi? 4 eksiği. Burada ne yapmış? 15 bölü 2'yi x ile çarpmış. Sonra 30 eklemiş. Önceki işlem nedir? Budur. Öncelikle o sayıyı ne yapmış? Şu sayının önce 15 bölü 2 katının 30 fazlası. Şimdi buraya bakın. Önce x'in olduğu yerden başlayacaksınız anlam olarak düşünürken. X'in 5 eksiği. Önce x'in yanındaki işlemi yapacaksınız. Ve parantez işlemi yapılır. Önce parantez işlemi. X'in 5 eksiği, yani sayının 5 eksiğinin ne yapmış? 3'e bölmüş. 3'te 1'inin neyi? 3 fazlası. Buraya bakalım. Önce sayıyı ne yapmış? 3 ile çarpmış. Sayının 3 katının ne yapmış? 5'e bölmüş. 5'te 1'inin 7 eksiği. Burada ne yapmış? Önce parantez işi yapılır. Sayının 2 fazlasının Sonra 3 katının ne yapmış? 2'ye bölmüş. Yani ne demek? Yarısının sonra ne yapmış? 5 eksiği. Evet. Devam edelim. Evet. Şimdi konu başlığımız cebirsel ifadelerde değişken, terim, sabit terim ve katsayı kavramlarının ne olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar değişken, cebirsel ifadedeki değişken, cebirsel ifadede bize verilen ifadede bilinmeyen kısımlara biz değişken diyoruz. Mesela x artı 5. Burada bilinmeyen kısım nedir? X'tir. İşte bu bizim değişkenimizdir. Terim artı ve eksi işaretleriyle ayrılmış kısımlardır. Yani verilen ifadede artı ve eksiyle, şimdi burada nedir bu terimler? İşte x terimi var, bir de 5 terimi var. Artıyla birbirinden ayrılmış. İşte bu kısımların her birine biz ne diyoruz? Terim diyoruz. Sabit terim nedir? Sabit terimde değişken olmayan terim. Yani burada değişken olmayan nedir? Burada değişken var, x değişkeni, ama burada değişken yok. İşte bu sabit terimimizdir. Artı 5. Katsayı değişkenden öndeki sayılar ve sabit terimler. Değişkenin önündeki, daha doğrusu değişkenin önündeki sayılar ve sabit terimler. Şimdi değişkenin önünde burada bir sayı var. Nedir bu? 1. Yazmamışız ama görünmeyen bir çarpı durumunda. İşte bu 1 bizim neyimiz? Değişkenimizin katsayısı. Şimdi örnekler üzerinde daha iyi anlarız. Şimdi değişkeni sormuş şu denklemde, şu ifadede değişkenimiz nedir? Şimdi bakın değişken neydi? Bilinmeyenler. Burada iki tane bilinmeyen var. X, Y. X, Y değişkenlerim var bu denklemde. Terimler nedir? Terim neydi? Artı ve eksi ile birbirinden ayrılmış olan kısımlar. İşte burada bakın ne terimi var? 3x terimi var. Burada 7y terimi var. Burada eksi 5 terimi var. İşaretleri de yazıyoruz. Bunun artı olduğu için bunların yazmadım. Ama burada eksi 5 terimi var. Sabit terim. Sabit terimimiz neydi? Değişken olmayan kısımdı. Eksi 5. Katsayılarımız neydi? Katsayılarımız da değişkenlerin önündeki kısımlar. Yani burada 3 var. Artı 3. Buradaki değişkenimiz y. Y'nin önündeki katsayı nedir? 7. Artı 7. 7.
Gelelim ikinci cebirsel ifademize. Şimdi buradaki değişkenlerimiz nedir? A ile B. Değişkenlerimi yazdım. A ile B değişkenler. Terimlere bakalım. Terimler. Eksi 3A terimi var. Değil mi? Artı 5B terimi var. Ve eksi 3 terimi var. Sabit terimimiz nedir? Sabit. Yani değişken olmayan kısmımız eksi 3'tür. Katsayılarımız neydi? Bilinmeyen değişkenlerimizin önündeki sayılarda. Burada bir eksi 3 var. A'nın önündeki. B'nin katsayısı nedir? Artı 5. Evet, cebirsel ifadelerde değişkenler ve bu değişkenlerin kuvvetleri aynı ise bu terimlere benzer terimler denir. Bu da önemli arkadaşlar. Benzer terim neymiş demek ki? Cebirsel ifadelerde değişkenler ve bu değişkenlerin kuvvetleri aynıysa, yani değişkenler mesela diyelim ki x ifadeleri var cebirsel ifade içerisinde. İşte bunlar değişken. Y varsa, y değişkenleri varsa işte bunlar benzer terimler. Ve bunların kuvvetleri de aynı olması gerekir. Bakalım. Örnek üzerinde bakalım. Birinci cebirsel ifademize bakıyorum şimdi. Birinci cebirsel ifadede x değişkenim var. Evet, burada bir x değişkenim daha var. Yazalım o zaman. İşte bakın şu x nedir? X değişkenlerin olduğu kısımlar benzer terimlerdir. Başka y var. Burada da y var. Y'ler de benzer terimlerdir. Başka terim var mı benzer? K kare var, K var. Ne demiştik? Hem değişkenler benzeyecek, tamam, burada değişkenler K. Ama değişkenlerin kuvvetleri de aynı olması gerekir. Ama bunun kuvveti 2 iken bunun kuvveti 1 olduğu için bunlar birbiriyle benzer terimler değildir. O zaman ne yazabiliriz? 2 bölü 5x ile 2 bölü 5x ile eksi 3x birbiriyle benzer terimlerdir. Ve nedir? Y'ler benzer demiştim. 7y ile eksi y çarpı 1 bölü 4 bunlar da yine benzer terimlerdir. İkinci ifadeye bakalım. İkinci ifadede z var. Z kare var. Tamam, z'ler benziyor ama üstleri farklı olduğu için bunlar benzer terim diyemeyiz. Başka z yok. Bu gitti. Y var burada. Burada da y var. O zaman nedir? Eksi 7y ile 1 bölü 3 y birbiriyle benzer terimlerdir. Şuraya bakalım. K var, K var. Ama burada şimdi parantez işlemi var. O zaman bu parantez işlemini önce açacaksınız. 2K oldu. 2'yi dağıttım içeriye. 2'yi eksi 3 ile çarptığınız zaman eksi 6 yapar. 2K eksi 6. Burada da K var. Evet, burada 2K ile K nedir? 2K ile K yine benzer terimlerdir. Diğer denkleme bakalım. Eksi x. X değişkenim var burada. Burada da x değişkenim var ama burada xy. X çarpı y değişkeni. Yani bununla bu benzer terim değil. Şuraya bakalım. Evet. Demek ki buradaki eksi x terimi ile buradaki artı 5x terimi birbiriyle benzer. Burada y var. Burada da y var ama bir değişken daha var. X değişkeni. Ondan dolayı şu ikisi y ile x, y terimleri birbiriyle benzer terim diyemeyiz.